Arkadaşlar canlıların ortak özelliğinin ikinci kısmını anlatıyoruz. Geçen ders ilk 7 maddeyi işlemiştik. Canlıların ortak özellikleri boşaltım. 8. maddemiz, bunu anlatacağız. Tüm canlılarda boşaltım vardır. Dikkat edin, tüm canlılarda boşaltım sistemi derse ne diyeceğiz? Yok. Tek hücreli canlılarda sistem olmaz arkadaşlar. Metabolizma sonucu oluşan zararlı maddelerin dışarı atılmasına biz ne diyormuşuz? Boşaltım. Nedir bunlar? Amonyak, üre, ürik asit, bazen karbondioksit su gibi maddeler boşaltım ürünleridir. Bunların dışarı atılmasına biz boşaltım deriz. Yeri gelmişken bunların özelliğini anlatayım. Mesela zehir oranı amonyak en fazladır. Üre ikinci sırada, ürik asit en az. Atılması için harcanan su. Amonyak suda yaşayan canlılar atar. Balıklar, kurbağalar. Bunlar çok fazla suyla atılır arkadaşım. Üre biraz daha az, ürik asit çok az. Ürik asiti kuşlar atar. Kuşların dışkısı krem kıvamındadır. İçerisinde su neredeyse yoktur arkadaşlar. Çok az suyla atılır. Peki atılması için harcanan enerji de tam tersidir. Amonya hiçbir dönüşüme uğramadan direkt attığı için çok az enerjiyle atılır. Ama çok su kaybeder vücut. Üre biraz fazla. Ürik asit en fazla enerji harcanarak atılandır. Çünkü ürik asit vücutta amonyaktan sonra oluşan bir şeydir. Karaciğerde amonyak üreye dönüşür, sonra da ürik asite dönüşür. Her bir dönüşümde vücut enerji harcadığı için ürik asidi dışarı atabilmek için çok fazla enerji harcanmış olur arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz 9. 11-12 tane maddeden 9'a geldik. Organizasyon. Organizasyon aslında bir düzenlemedir. Vücudumuzda arkadaşlar bir düzen içinde işler. Atom, canlının en küçük yapı birimine, maddenin en küçük yapı taşına ne diyoruz biz? Atom. Mesela su molekülünün içinde hidrojen ve oksijen atomları var. Bunlar birleşirse moleküller oluşur. Moleküller organeli, organeller bir araya gelip hücreyi oluşturuyor. Bu tüm canlılarda buraya kadarki organizasyon var. Bundan sonrası çok hücrelerde görülüyor. Mesela hücreler bir araya gelerek ne oluşturur? Dokuyu. Dokular organı, organlar sistemi, sistemlerde organizmayı oluşturur arkadaşlar. İşte tüm canlılarda hücresel organizasyon var. Çok hücrelerde tamamı var bunun. Bak, çok hücreler bunun tamamına sahipken tek hücrelerde sadece hücreye kadarki kısım görülür. Buraya geldik. 10. maddemiz adaptasyon. Canlının çevreye uyumuna ne diyoruz biz? Adaptasyon diyoruz. Her canlı bulunduğu çevreye belli seviyede uyum göstermeye çalışır. Mesela kaktüs susuzluğa dayanabilmek için su depolar, etli yaprakları vardır. Deve hörgücünde yağ depolar enerji ve su için. Bunlar da adaptasyondur. Her canlı bulunduğu ortama belli bir seviyeye kadar adapte olmaya çalışır. Bu bir ortak özelliktir. Sindirimi bazı kaynaklar yazmaz. Sindirim, hücre içi sindirimi düşünürseniz her canlı hücre içi sindirimi yapar. Bunun esprisi de şurada. Ribozomda protein sentezini her canlı yaptığı gibi ihtiyaç halinde bunu parçalayabiliyor.
Bunu niye almıyor diğer kaynaklar? İç parazitlerde sindirim gelişmemiştir. Mesela bağırsak solucanlarında sindirim gelişmediği için bu maddeyi bazı kaynaklarda canlıların ortak özelliğine almazlar. Ama biz alınsın taraftarıyız. Burada bir not aldım. Tüm canlılarda, bak bu not tüm canlıların ortak özelliğini içeren bir şey. Tüm canlılarda hücre zarı var mı? Var. Sitoplazma var mı? Var. Ribozom var mı? Var. O zaman protein, enzim, ATP sentezi görülür arkadaşım. Son madde 12. maddemizde mutasyon. Genetik yapıda meydana gelen bozulmalara biz mutasyon diyoruz. Eğer mutasyon üreme hücresindeyse gelecek kuşaklara aktarılır, kalıtsal olur. Üreme hücresi değilse vücut hücresinde görülürse kalıtsal değildir. Mesela şu parmağımdaki deri bölgesi yanmış. Buradaki DNA bozulduğu için bu bir mutasyondur ama kalıtsal değil. Bu benim çocuklarımda gözükmez. Yavruya aktarılmaz. Ama üreme hücresinde olursa aktarılır arkadaşlar. Böylece canlıların ortak özelliklerini işledik arkadaşlar. Bu konu önemlidir. Sezonun sonuna kadar zaman zaman atıfta bulunacağız. Mesela 4 sene sonra biyoloji bitirdiğinizde en sonunda şu kısmı görürsünüz. Bak boşaltım sistemini işlerken. Onun için temel bir konudur arkadaşlar. Önümüzdeki derste ilk 3-4 testi de çözelim. Teşekkür ediyorum.